AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru'nun seçim bürosuna destek ve ilgi her geçen gün artıyor sayın seyirciler. Torun'un seçim bürosunu önceki dönem AK Parti Milletvekili Profesör Doktor Abdülkerim Gök de ziyaret etti.
Eyyubiye ilçesinde yer alan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru'nun seçim bürosunu mahalle sakinleri, STK temsilcileri ve AK Parti önceki dönem milletvekilleri ziyaret ederek desteklerini sürdürüyor. Seçim bürosuna ziyarette bulunan ve desteklerini ifade eden vatandaşlar 14 Mayıs seçimlerinde Başkan Erdoğan'ın yanında olduklarını söylediler. AK Parti önceki dönem eski milletvekili Doçent Doktor Abdülkerim Gökte seçim bürosuna gelerek AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdurrahim Toru'nun ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında olduğunu ifade etti.
Duygularımı saklamak istemiyorum. Gerçekten Toru benim için son derece anlam ifade eden bir kardeşim. İbrahim Toru'yu rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Duygulanıyorum. Kardeşlerimi gördüğümde uğramadan edemeyeceğimi düşündüm. Ben şu anda kendilerine başarılar diliyorum. Yarın da Ceylanpınar'da, Viranşehir'de olacağız.
Teşekkür ederim. Ben de Sayın Vekilime, değerli büyüğüme, Abdülkerim Gök hocama bizleri ziyaret ettiği için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Allah inşallah hep beraber oluruz. Hep beraber oluruz. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.